Lens takmak gusül abdestine engel midir diye bir soru var. Efendim lens takmak gusül abdestine engel değildir. Niye engel değildir? Çünkü gusülün şartlarından birisi değildir. Yani e, gözün içini yıkamak diye bir farz yok. Lens gözün içine takılan bir madde. Bir işte cam neyse gözün içine. Biz gusülde gözün içine su alıyor muyuz? Hayır. Burnu alıyoruz, ağzı alıyoruz. Ama göze su almak zaten tehlikeli, mikrop kapabilir göz. Her su temiz olmayabilir. O nedenle gözün içi sudan uzak kalmalıdır. Gözümüzü kapatacağız, yıkayacağız burayı. Yıkanan yer gusülün içinde olmuş olur. Bir daha söylüyorum. Gözün içi, e, gözün içi abdeste veya gusülde yıkanması gereken mahal bölge değildir. Lens abdestli abdestli takılabilir. Gusüle engel değil lens. Abdeste de engel değildir. Onun için lens kardeşlerimiz takabilir.